Meslekte de sıkıntılar çektik. Eşimin tesettürlü olması, bizim namaz kılıyor olmamız bir anda birlik içinde ya da çevrede resmi elbiseyle namaz kılamamaya başladık. Yani bir sürü kısıt geldi işte askeri bölgelere giremez olduk, ordu evlerine. Lojmanların parkına çocuğumu götürüyordum Ankara'da eşimle beraber. Mesela lojmanların içine giremez olduk yani çocuğumuzu Ankara'da o imkanlardan istifade ettiremedik. Tabii bu sıkıntı oldu. Neticesinde şiddetli bir şekilde 28 Şubat sürecini yaşadık ve ilişkimiz kesildi. Yani iki satır mesaj emriyle, disiplinsizlik nedeniyle ilişkimiz kesildi. Tabii bizim disiplinsizliğimizin incelenmesi lazım. Yani ben başarılı bir subaydım. 2 Mayıs 1998 sicilimin tabur komutanı, tugay ve tümen komutanları sicili tamamı 100 olmasına karşın Ağustos ayında 2,5 ay sonra disiplinsizlik nedeniyle ilişkimiz kesildi bizim. Tabii bir anda 20 yılı aşkın içinde bulunduğumuz askerlik mesleğinden, askerlik bizim için bir meslek değildi, bir hayat tarzı, yaşam tarzıydı. Eşim ve çocuklarımla beraber. Bir anda dışarıda olmak 35 yaşında, 36 yaşında bir insanın yaptığınız iş, birçok iş yaptığınızı zannediyorsunuz ama sivil hayatta farklı tabii, askerlik gibi değil. İş bulma sıkıntısı yaşadık. Adresli birkaç yere gittik. Tavsiye üzerine gittiğimiz yerler vardı. Yaş kararıyla atıldığımızı duyan zaten iş vermek istemedi bize. Yani bununla ilgili bir iki çok canlı örnek de yaşadım. Beni işe alması durumunda şirketinin kapanmasından korkanlar oldu. Ben şirketimi büyütmek istiyorum. Bir sürü yatırımım var. Sizi alırsam bana müsaade etmezler ve şirketimi kapatırlar gerekçesiyle işe alınamadığım yerler oldu. Maalesef bugünleri yaşadık. Allah'a şükür sonradan bu davaya, bu işe sahip çıkan insanlar oldu. Onların destekleriyle, yardımlarıyla meslek sahibi olabildik yani. Yoksa 35, 36, 40 yaşından sonra gerçekten iş sahibi olmak hele hele o günlerde oldukça büyük sıkıntıydı ve birçok arkadaşım çok büyük sıkıntı yaşadılar yani maalesef.